Herkese selamlar. Genç Bir Mühendis YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Merve, İnşaat Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu videoda gönüllü staj hakkında konuşacağız ama ondan öncesinde bu YouTube olayı nereden çıktı biraz bundan bahsetmek istiyorum. Bu videoyu izleyenlerin birçoğu Instagram'dan geldi. Ben Instagram'da bir süredir mühendislikle ilgili, özellikle bölümüm olduğu için inşaat mühendisliği ile ilgili içerikler üretiyorum. Bana ilk defa bu videoda denk gelenler için açıklama kısmına Instagram adresimi yazarım veya becerebilirsem şuralara bir yerlere kullanıcı adresimi yazarım. İsterseniz ve dilerseniz beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Aslında bir süredir YouTube videosu çekmek istiyordum ama bir türlü uygun bir zaman bulamamıştım. Finaller bittikten hemen sonra dedim ki artık bu YouTube'u daha fazla geciktirmenin hiçbir anlamı yok ve artık genç bir mühendis olarak ben de bu platformdayım. Gönüllü staj tamamen kendi isteğimizle ve çabamızla yaptığımız bir stajdır. Zorunlu stajdan farkı okuldan tamamen bağımsız olması, staj defteri oluşturmak zorunda olmayışımız, günlerin ve saatlerin bizim inisiyatifimizde olmasıdır. Bu nedenle zorunlu stajdan çok daha kolaydır. Biz her ne kadar en iyi üniversitelerde eğitim de alsak iş işte öğrenilir. İkinci sınıfım ve ben bugüne kadar okula bağlı kalmış olsaydım şu anda inşaat mühendisinin ne iş yaptığını bilmiyor olacaktım. Çünkü bana bugüne kadar gösterilen hiçbir derste bu öğretilmedi. Kesinlikle üniversiteleri kötülemiyorum ama sistem bu şekilde. İki sene sonra mezun olacağım ve bugün inşaat mühendisinin ne iş yaptığını bilmiyorum demek çok ciddi bir problem. Biz gelişmek için okula bağlı kalmamalıyız ve gelişmek için en etkili yöntem de staj yapmaktır. Buraya kadar anlattıklarımı eminim birçoğumuz biliyoruzdur. Asıl merak edilen staj yerinin nasıl bulunacağıdır. Aslında birçok alternatif yöntem var ama en sancılı süreç de burasıdır. Bir kere gönüllü staj yapmak istiyorsanız sadece istemek yetmez. Artık harekete geçmeniz gerekir. Mesela şu anda her neredeyseniz bu video bittikten sonra elinize bir kağıt ve bir kalem alın ve yaşadığınız yerdeki inşaat firmalarını araştırıp iletişim bilgilerini not edin. Firmalarla iletişime geçmek çok zor bir şey değil çünkü telefon numaraları var, adresleri var, mail adresleri var. Yani siz bugün bir firmayla iletişime geçmek istediğinizde birçok yol var. Asıl mesele biz karşı tarafı nasıl etkileyeceğiz? Çünkü e, özellikle ilk kez şantiyeye gireceksek bizim karşı tarafa mesleki anlamda çok da bir katkımız olmayacak. Ama o insanın bizi tercih etmesi için mantıklı bir sebebi olması lazım. Aslında firmaların gönüllü staja çok sıcak bakmamalarının temel nedeni sigorta yapmak istememeleri. Çünkü şantiye riskli bir ortam, tehlikeli bir ortam ve kesinlikle sigortasız girilmesi yasak olan bir ortam. Bu nedenle bu sorumluluğu almak istemiyorlar ama tabii her firmada bir değil. İlk olarak belirlediğiniz firmalarla gidip yüz yüze konuşabilirsiniz. Bu kesin bir sonuç getirir. Çünkü konuştuğunuz zaman gönüllü staj yapabilecek misiniz, yapamayacak mısınız? Veya karşı tarafta ne tür bir proje var, size uygun mu, size bir şey katabilecek mi? Bunları konuştuğunuzda zaten Ona göre bir yol izlenir. Ama bazen de numaralarınızı alırlar ve size geri dönüş yapmazlar. Böyle bir şey de var. Bunu da söylemiş olayım. İlk staj arayışımda ben de gidip yüz yüze konuşmanın çok daha etkili olabileceğini düşünmüştüm. Böyle de yaptım. Aslında çok da güzel geçti. Benimle çok güzel ilgilendiler. Hatta dediler ki yarın sabah saat dokuzda biz sizi arayalım, siz gelirsiniz demişlerdi. Ondan sonraki gün erkenden kalkıp bekledim fakat aramadılar. Sonraki gün de aramadılar. Ondan sonraki gün de aramadılar. Yani şunu söylemek istiyorum. Hiçbir şekilde bir beklentiye girmeyin. Çünkü olmazsa kaybedecek hiçbir şeyiniz yok. Ama olursa kazanacak çok şeyiniz var. İkincisi, telefonla arayabilirsiniz. Bunda ne kadar sağlıklı bir iletişim olur bilmiyorum ama sonuçta yine bir net bir cevap alırsınız. Ya karşı taraf en azından böyle bir arayışımız yok ya da gelin bir yüz yüze konuşalım der. Ee, son olarak eğer kendinizi konuşarak ifade edemiyorsanız, yani en azından şimdilik buna hazır değilseniz mesaj atabilirsiniz. Ya o numaranın WhatsApp hattına ya da normal S M S'ten mesaj atabilirsiniz. Ya da benim en sevdiğim ve en rahat bulduğum yöntem mail yazabilirsiniz. Daha önce de dediğim gibi firmalarla iletişime geçmek çok zor bir şey değil. Fakat iletişime geçtiğimizde ne kadar istekli ve kararlı olduğumuzu karşı tarafa hissettirmemiz gerekiyor. Örneğin mail atacaksınız diyelim. İlk olarak atacağınız e-posta adresi isminiz ve soy isminiz olması lazım. Çünkü karşınızdaki insan sizi hiç tanımıyor. Düşünsenize, oturuyorsunuz bir gün ofiste, bir mail geliyor. Maili atan kişinin e-posta adresi crazy boy diye başlıyor. Güzel bir izlenim bırakmaz. Bu yüzden ilk olarak eğer böyle bir e-posta adresine sahip değilseniz bunu oluşturmanız ve ayrıca fotoğrafınızın olması da bir avantaj sağlar. Mail yazarken kesinlikle konu kısmını atlamayın ve iki kelimede üç kelimede olsa oraya konunuzu özetleyin. Mesela gönüllü staj hakkında yazabilirsiniz. Daha sonra asıl önemli olan yere geldik. Mail içeriği. Bir kere şöyle bir mail atma şekli yok. Lütfen bunu yapmayın. Örnek veriyorum. Selam, ben Merve, stajyeri arıyorum, bana yardımcı olur musunuz? <laughs> Böyle bir mail atma şekli yok. Lütfen bunu yapmayın. Bu tarz maillere dönülmeyeceğini de ben size söyleyeyim. Bir kere güzel bir hitap şekliniz olsun. Diyelim ki Mehmet Bey'e mail atacaksınız. E, merhaba Mehmet Bey, iyi akşamlar Mehmet Bey gibi. Daha sonrasında alt kısma geçin. Öncelikle kendinizi kısaca tanıtın. Daha sonrasında neden gönüllü staj yapmak istediğinizi anlatın. Mesela ben mail yazarken e, neden gönüllü staj yapmak istediğimde pandemi sürecinden dolayı gönüllü staj yapmak istediğimi ve çok fazla boş vaktim olduğunu söylemiştim. Bunu yazabilirsiniz. Yazdığınız mail kesinlikle çok fazla uzun olmasın. Kendinizi kısaca öz ve tanıttıktan sonra neden gönüllü staj yapmak istediğinizi yazın. Daha sonrasında da geri dönüş sağlarsanız sevinirim tarzında bitirebilirsiniz. Ondan sonrasında da alt kısmında sevgilerimle deyip isminizi soy isminizi yazarsınız ve isterseniz iletişim numarası da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde mailinizi tamamlayabilirsiniz. Stajyeri bulmakla alakalı benim anlatacağım şeyler bu kadardı. Bir sonraki videomda stajyeri bulduktan sonra yapılacakları ve ben kendi stajımda neler yaptım bunlarla ilgili olacak. Ee, videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.